Ah,
Hoş geldiniz gençler ya. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de işte biraz dardayım böyle gazinodaki eve geleyim dedim. Villamı satmak zorunda.
reis. Canım çok sıkkın.
Hayırdır? Ne oldu? Sıkıntı mı var?
Bizim mekana giriş yapmışlar. Bir şey yapmamız lazım.
Allah Allah. Nasıl girmişler ya? Baya bildiğin sıkıntı mı oldu?
Baya baya bizim mekana kötü bir giriş yapmışlar.
E dur ben sana benim araba var onu satayım ya. Zaten daraldım görüyorsun. Fakir gibi oturuyoruz. Bu nasıl?
Nasıl bir şey?
Çok güzel, dur ben sana göstereceğim. Kalkamadım, çok yorgun yorulmuşum. Kalktım şimdi.
Aha, hadi gelin.
Gel gel gel. Sen nereye? Ne oluyor lan böyle bir kalkıyorum yok. Hayırdır? Ha duvar çarp.
Senin bir kafan karıştı senin.
Bak şimdi. Garaja doğru gidiyoruz. Bak sana müthiş. Tam senlik. Arkandaki kovboya da oturtsun. Ben de yanınızda geleceğim. Tam 3 kişiye göre bak bak bak. Nasıl güzel bir araç bak bak.
Hani? Üf, tam aradığım lezzet işte.
Görüyor musun?
Bana böyle bir şey
Ben de bunu işte hanıma almıştım ama hanım yanlışlıkla masumlara falan sıktı. Ya ben dedim ona sadece dedim ya bunu kullanırken korkutma amaçlı yani birisi sana yan mı baktı havaya iki el sık dedim. O gitti kevgire çevirdi.
bize kalem bir şey lazım.
Neyse bakalım onu Meksika'ya yolladık.
Sen arabayı garajdan çıkart da ben bazen kolonlara falan çok sürtüyor.
Abi tabi hemen arabayla bir bakalım bir tur atalım.
Yapalım.
Atlayın bakayım. Yalnız garajda sıkmazsanız sevinirim. Burayı da daha yeni yaptırdım.
Ellerim titriyor. Gel gel sen bana yolu tarif.
Evet gördüğünüz gibi çok da güzel. Bak biraz sürmek istersin bence. Sen o tetikten çek elini.
Evet.
Sen tek sen kötü duruyorsun.
Ben elim kaynıyor zaten sinirliyim. Benim direksiyon başına geçmem lazım.
Sen boş ver. Sen aynen sen oradan çek. Oraya sıkmaya gerek yok. Nasıl beğendin mi arabayı?
Araba tam istediğim kalem yani ben işte böyle sinirime iyi gelecek şeyler bunlar benim yani anlatabiliyor muyum?
O zaman sen daha dur bak bak ben sana bunun müthiş premium hale getireceğim ki sana daha iyi ki yani işini daha iyi görsün daha iyi iş derken yani anlama o şekilde kitlemeyeceğim daha farklı.
Daha ne yapabilir? Oo. Şaşırt beni reis. Bekliyorum ben de.
Evet bekle sen tabi tabi hemen geliyor ilaç anında müthiş bir sorunu çözeceğiz şimdi.
Bana bir ilaç ver ya.
Evet, gel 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 gel. Gel bak, işaretlediğim yere gidiyorsun. Orada benim bir ulaşım aracım var.
Şu navigasyon.
Sizden şey olmasın. Yani mütevazi bir aracım var. Bak orada pervanesi görünüyor. Onun arkasına giriyoruz.
Bu
Onun arkasına ben sana çözeceğim.
hey maşallah.
Evet köfteler, bu hafta bu araç HVY Menacer Prime ile bedava arkadaşlar. Bedava değil ama bedavaya yakın bir fiyatı var. Hemen gösteriyorum ne kadar olduğunu. Evet, 319K. Bu araç 4 kişilik, 2 adet silah var. Ancak az sonra Ertuğrul abinizi bu garajda korkutacağız. Girelim garaja, girelim. Rolü bir kenara bırakabiliriz şu anda. Gir, sen sokamazsın. Sen premium yani bu işler tabii herkese olmuyor. Biraz yatın katın olması lazım. Ama bunu da satabilirim sana bak. Uçuyor da güzel.
Bu maşallah. Ben buna gücüm yetmez be.
Yeter yeter, taksite bağlarız ya. <laughs> Evet, Avenger'da modifiye edebiliyorsunuz ama bu normal modifiyelere benzeyemiyor.
<chuckles>
Çok daha güzel bir şapkalı arkadaş da yalan oldu ama neyse, kafayı çarptı herhalde. Hastaneden alırız biz onu. Hemen zırhını ekliyoruz. Tabii ki zırhlar çok önemli, frenler çok önemli ama kesinlikle bodywork tarafı çok güzel. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Efsane opsiyonlar var. Yani hani şekil olarak da böyle bir değişiklik arıyorsanız mesela sineklik. Niye? Çünkü bataklığa gidiyorsun. Sineklik lazım. Bence çok gerekli. Mesela bumper. Efsane bakın. Uf uf uf, şuna bak ya. Resmen bildiğin tanka dönüştü ya. İnanılmaz bir şey. Karbonu da var ama ben Battering'i seçiyorum. Çarptım mı oturtsun. Rack olarak ne var? Evet, buraya mermi koyabiliyorsunuz. Ben daha böyle kamuflajlı veya grill direkt tercih ediyorum. Kamuflajlı olsun. Mermisi de var gibi gözükür. Yan paneller var. Bakın arkayıdaki ateş eden kişiyi koruyabiliyor. Değişik paneller eşliğinde güzel bir hava katması açısından ben şuradaki daha karbon olanını tercih ediyorum. Roll cage tabii ki olmazsa olmazımız. Neden? Çünkü takla atabiliyoruz. Yalnız ön tarafa bir zırh ekliyor mu acaba? Onu merak ediyorum ben.
Benim cam açık kaldı.
Nasıl açık kaldı be?
Ön taraf.
Allah Allah. Benimkinde de açık.
Seni, evet.
Tam ortaya işte şey kapı.
O da müthiş bir dizayn olmuş gerçekten ama bizim çocuklar sanırım işlevsellikten önce şeyi tercih ediyor.
<chuckles>
Evet, arka taraftaki zırh yapabiliyoruz. Reinforced frame koyabiliyoruz. Bence gerekli. Karbon olmayanından verebiliriz. Truck bed'e değişik şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bakın mesela normalde teker vardı. Teker yerine ya Ertuğrul sen yedek tekere ihtiyacın olmaz. Patlatmazsın. Sana kürek vereyim.
Hı.
Sana daha işlev. Şimdi basacaksın ya mekanı, o kürekle kazman gerekebilir.
Evet, evet.
Onlar için önemli.
Arkadaşlara yatak yapalım.
Aynen. Şimdi bodywork kısmını gördünüz. Bayağı geniş, bayağı güzel. Ben birazcık zevksiz de yapmış olabilirim. Çünkü Ertuğrul'a iteleyeceğim. <laughs> O ama gerçekten çok güzel bir bodywork kısmı vardı. Bayağı bir şey vardı. Bu arada egzozlar da hala çok güzel. Hatta şnorkel var mı acaba? Şnorkel olursa, gerçi egzozda olmaz şnorkel ama yine de yukarı giden bir egzoz alalım. Çünkü daha mantıklı gibi geliyor. Bu da yine eklemeler, zırh eklemeleri. Oo, bu neymiş? Bunun içi mi gözüküyor? Allah Allah. Aha.
Bir kürek daha.
Ertuğrul bir kürek daha sana lazım olur bu. Çantam da mı aslında? Alacağın şeylere çanta da koyabilirsin ama neyse.
Doğru.
Tabii ki kornaları bırakıyoruz. Hiç ellemiyoruz. Kornalar Allah çıkar.
<chuckles>
Adımız kaçar. Şimdi neon eklenebiliyor. Bu <laughs> ışıklı mışıklı durum bana biraz <laughs> abartılı geldi.
<chuckles>
Ama tabii ki olabilir. Tercih ediyorsanız. Neonun da renkleri değişiyor. Livery'ler var. Daha bir orman havası mı olsun? Ne tarz istersin? Karlı var.
Ben biraz da agresif bir şeyler istiyorum yani hani
Agresif diyor yani.
biz geldik.
Diyor ki bak galaksiye göndereceğim sizi bir agresif adamlara. Ağaçlar var. Şekerler var.
Şöyle bir bordo bereli bir tarzı bir şey var mı? Hani böyle bir
Sana bak börtlenli var. Bordo bereli tarzı var tabi mesela.
şu
Şu şey birazcık daha iyiydi en baştakiler ama bunlar da fena değil.
bir koyu bir tema vardı. Başlarda bir koyu bir tema vardı.
Başlarda bu var. Var. Bu ikisinden biri olacak.
Bu. Aynen yok geri ha bu.
Şu da var bak. Bu da güzel.
Tamam.
Tamam, bunu verelim sana. Sen daha klasik takıldın.
Ön camı siyah yapabiliyor muyuz? Şu yarım şey gibi hani don lastiği gibi affedersin. O
Tekrardan bakalım oraya. O Daha önemli kısımlar var. Önce orayı bir halledelim. Sonra oraya da geleceğiz.
Tabii tabii.
Respray yapabiliyoruz. Boyama şekli siyahi biçimde. Bak böyle fena olmadı ha.
Oo. İşte ya tamam böyle bir şeyler vereceksin ya bize.
Kırmızımsı falan. Nasıl kırmızı istiyorsun? Parlak mı böyle koyumsu mu?
Koyu da böyle yılan derisi gibi olmadı mı?
Biraz böyle değişik oldu, evet. O zaman şunu verelim sana. İyi midir bu?
İyidir.
Bunu verdik.
Kafi.
Tamam. Çok da güzel oldu. İkinci rengi de değiştirebiliyormuşuz. Bu borunun rengi. Boruya bir şey koymak istersen
Siyah bence iyidir ya.
o zaman hiç ellemeyelim. Transmission'ı hemen ekliyoruz. Turboyu ekliyoruz. Aracı hızlandırdık da. Yalnız evet, silah kısmı çok önemli. Ben tekerlerini bozmayacağım. Orijinalliğini bozmak istemiyorum ama kesinlikle offroad tekerlerde çok güzel şeyler olacaktır bu arabaya. Onu tavsiye ederim. Ama ben orijinal kalmasını istiyorum. Teker dışında bir şeyimiz yok. O zaman geldik silahlara. Asıl tam senlik.
Hı. Evet.
Yukarıya minigun, bak minigun.
İhtiyacım olan yeri söyle. Oy.
Sizi kaç kişi bastı bilmiyorum ama hiçbir zaman ihtiyatlı olmamak.
Önemli mi?
Aynen, ihtiyatlı olacaksın yani, garantici olacaksın. Bence minigun tam önemli. Tam senlik şu an. Ben bunu sana veriyorum.
Evet. Benim
Faturaya yansıtacağım yalnız, haberin olsun.
hayda. Neyse indirim yaparsın.
Onu haber. Arkaya ise daha zor bir seçimim var. Arkada da mı minigun olsun? Yoksa arkada bir adet el bombası atar mı olsun?
O, tabii ki de yani.
<laughs> Yani bilmiyorum şimdi.
Hani takip etmek isteyenleri caydırıcı bir unsur.
İtfaiyede tanıdığın var mı bilmiyorum.
<chuckles>
<laughs> Hemen alıyoruz el bombası atarımızda. Evet arkadaşlar, arabayı full artı full modifiye ettik. Bakalım arabamız nasıl olacak? Bu mekan basanların sorununu çözecek mi? Neden çıkmadı bu ya? Extinguisher. Ha tamam. Çıktık. Bakalım nasıl bir durum. Bizim kovboy kardeşimiz nerede?
Gel bir.
Kovboy bey.
Kovboy o biraz yürümek istemiş de şeyden bakkala bir şey almaya gitti. Sen
Sen mi süreceksin?
ha ben süreyim bir direksiyona bir alışayım biraz çünkü şimdi çocuklar ilgilenirse yukarı tarafla ben daha çok getir götür kısmıyla uğraşabilirim.
Sıkacak mısın?
Mesela şu arkadaş bir kaşındı gibi.
Şu an ben arka tarafa bakabiliyorum sadece. Araç beni arkaya doğru yolladı.
Hı.
Ama hemen el bombasını, yok, el bombasını biraz göstereyim gücünü.
Bir öne geç istersen.
Evet, el bombası Biraz gecikmeli. Yani hemen arkanızdakini patlatmada zorlanıyor. Ama hem range'i yüksek hem de sonuçta el bombası atıyor yani. Gayet güçlü bir özellik. Yine de fazla şey değil. Yani minigun'ı tercih edebilirim ben ama sizin zevkinize göre göstermek istedim. Tam tuttursanız bile direkt patlatmıyor. Oo, patlatıyor tam tuttur. Oo, güzel. O zaman harika. Tamam. Güzel bir özelliği var. Bir kenara çekelim, biraz minigun'la da gezelim. Ondan sonra ben seni mekana götüreyim. Hop. Evet, minigun tarafı birazcık daha iyi. Yani iki kişiyseniz aslında yeterli diyebiliriz. Çünkü hem arkaya hem öne sıkabiliyorsunuz. Yani arkaya sadece minigun aldığınızda yine arkaya sıkacağınız için el bombasında kalmak gene mantıklı gibi. Bu arada bu arabanın böyle bir kötü yanı var. Sanırım çok modifiye ettik Ertuğrul'cum ve
Hı.
yol iznimiz yokmuş. Trafik peşimizde galiba şu an.
Evet, evet.
Ama zaten sen de bunu yol şartlarında kullanmazsın diye tahmin ediyorum.
Ya şöyle ben asker kaçayım da o yüzden arkadaşlarla da kaçmaya çalışıyorum.
Aa, öyle bir durum varsa tabii büyük sıkıntı.
O yüzden ben şöyle direkt dağa kaçayım.
Sen yavaştan topuklamaya başla. Neyse ben de seni madem şimdi dediğin hoşuma gitmedi.
Bir bakanlıkta arkadaş vardı ya.
Dur dur dur, ben seni sen bir beni bir şeye direksiyona veriver. Ben halledeceğim seni. Seni sıkıntı.
Tamam.
Şimdi Ertuğrul'cum asker kaçayım dedin değil mi mesela?
Evet.
Ama şimdi bu yakıştı mı şimdi? Bin bakayım. Bin bin bin. Bin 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 bin.
<laughs> Reis arabanın altında.
Yolu biraz yardır. Allah Allah. Araba biraz yüksek tabi. Altına kaydı.
Evet.
Sen gel gel hemen atla. Atla koş.
Bu abiler bana biraz kızgın ya ben.
Koş koş koş. Tamam ben halledeceğim. Ah işte görüyor musun?
Şu beni ileriden al. Ben şu köşeden bir bakkala uğrayacağım da. Hemen yukarıdan al beni gel.
Arkadaşlar askerden kaçmayın.
Sen
Görüyorsunuz sonu kötü.
evet ben dur geliyorum.
Aha. Aa, şey koymadık. Arabanın lastiklerini tamir koymadık ya modifiyede.
Evet. Evet. Evet.
Bak bu kötü oldu işte.
Evet çok şükür evet binebildim.
Bunu hemen şey yapalım.
Bu nasıl çalışıyor ya?
Çok rahat çalışıyor. Hemen hallediyorsun.
Kim?
Neyse benim Avenger'a yakınmışız.
Evet.
O zaman biz bir uçuşa geçelim bence araçla.
Sen bizi bir şey yap ya. Bir gezintiye çıkart.
Evet aynen bir uçuşa geçelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba arkadaşlarınızla takılırken ve bazı görevlerde işlevsel olabilir ama bence çok eğlenceli ve özellikle Prime'ınız varsa şu andaki indirimde çok karlı. Ve yine benim en sevdiğim aktivitelerden olan Avenger'dan araçla atlama imkanımız mevcut.
O.
Şimdi siz burada bekleyin, ben sizi sürpriz bir yere götüreyim. Avenger. Siz içeri girin, tamam. İçeride ha şurada şeyi de yapalım.
Şu
Aracın tabi tekerlerine kurşun geçirmez tekeri yapacağız tabii ki. Araçtan çıkıyorum sadece.
işte,
Siz burada bekleyin, ben sizi güzel bir mekana götürüyorum.
işte. Kovboy. Kovboy burada beleş mallar var. At cebe at. Kimse görmedi.
Kovboy ne yapıyor? Kovboy oturmuş. Kovboyun moral bozuk. Sakin olun, ben götüreceğim sizi.
Kovboy al şunu. Al şunu al şunu. Matkap çok pahalı. Führer bu. Al bunu cebe at.
Hop, hemen yükseliyoruz.
Ama ne
Ben götüreceğim. Arkadaşlar araba Avenger'ın arkasında takılabiliyor. Biliyorsunuz yüzen bir araba daha vardı. APC. Onu da bu şekilde ben denize bırakıyordum. Bunu da şimdi yüksekten bırakmayı deneyeceğiz. Hem de Ertuğrul'a bir sürprizle. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Avenger'dan atlama testimizi yapacağız. Ertuğrul'cum gel gel.
Reis
İnmemiz gerekiyor ama şu an iniş müsait değilmiş. Arabayla atlayacağız. Gel.
sana bir şey söylemem lazım ama.
Efendim buyur.
Benim yükseklik korkum var. Ben gözlerimi kapatacağım biraz.
Hayda, ama yani mekan basacağım da. Neyse tamam, sen yana otur, sen rahat ol.
Ama ben şu yukarı daha rahat hava alırım gibi duruyor.
Aynen, daha güven. Yer.
Hı. Ah düştüm.
Allah Allah. Hemen çıkışımızı veriyoruz topluca.
Evet. Ben
Hop.
gözlerimi kapatıyorum.
Hop. Bakalım. Yeterince sağlam mıymış araba? Hop.
Aa! <laughs>
Gayet güzel. Gayet iyi oldu.
Gözlerimi açabilir miyim artık?
Ertuğrul'cum açabilirsin, seni buraya teslim etmeye geldik.
Reis.
<laughs>
Hayda. Ben o kadar kaç yıldır kaçıyorum benim.
Kardeşim, askerlik namustur. Askerden kaçılır mı? Ayıp. Olmaz. Hadi in bakayım paşa paşa.
Reis.
Ben arabayı da fatura ediyorum sana tabii, yani bu kadar modifiye ettik.
Saçlarım gidecek ya. Saçlarım.
Şşt, bana bak, bedelli için para yoksa yüksek faizle verebilirim ha.
Hmm.
<laughs> Yalnız ben takla ediyorum.
Arabaya sahip çık.
Harika takla atıyorum.
Tam bir taklacısın ha.
Hop, taklayı attım gidiyorum. Hadi bakalım.
O zaman ben gidiyorum. Çıkışta beni alırsın arabayla.
Hayırlı tezkereler. Ben gelirim sana bunu.
Sağ ol, sağ ol.
Biraz senin için bakayım.
Hadi.
Mekanları basarım. Evet arkadaşlar, bu güzel videoyu bu şekilde çekmek istedik. Warstock'tan bu aracı alabilirsiniz. Gerçekten müthiş böyle ekstraları yok ama 3-4 kişi için eğlenceli vakit geçirmeye değecek bir araç. Silah seçenekleri de mevcut gördüğünüz gibi. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yorumlara fikrinizi belli edebilirsiniz. Böyle RP'li daha çok video çekebiliriz. Hem zaten 3 kişilik olduğu için gerekiyordu. Rastgelereyiz.com'da Discord linki, Twitch linki hepsi mevcut. Twitch'teki yayınları da izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi Prime'ınız varsa 300K'ya çok güzel bir araba. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.